Yaralarından biri olan ve uzun süredir çözülemeyen eğitim sorunu ile ilgili şu saatte partimizin politikalarını ifade eden açıklamayı gerçekleştiriyoruz. Bu aynı zamanda şu anda seksen bir ilde il başkanlarımızın yapmış olduğu bir açıklama. Tabii genel merkezimizin yapmış olduğu bir çalışmayı burada yerelde eğitim sorunları ve çözüm önerilerimiz noktasında kamuoyuyla siz basın mensupları aracılığıyla paylaşmak istiyoruz. Değerli arkadaşlar, çocuklarımızın eğitimi için hazırız. Geleceğimizi karanlıktan kurtaracağız diyoruz. Tek adam rejiminin ülkemizi, ülkemizi içine soktuğu çok yönlü krizin ağır sonuçlarını yaşadığımız alanların başında eğitim gelmektedir. on dokuz yıllık A K P iktidarı süresince liyakattan uzak ideolojik saiklerle yapboz haline getirilen eğitim sistemimizin yapısal sorunları iktidarın yönetemediği Covid on dokuz salgını süresince daha da derinleşmiş ve iyice gün yüzüne çıkmış durumdadır. Türkiye Covid on dokuz salgını boyunca okulların kapalı kaldığı uzun süre boyunca iki milyon üç yüz on altı bin öğrenci uzaktan eğitimin yürütüldüğü E B A sistemine ulaşamamıştır. bir milyon dört yüz elli dokuz bin öğrenci ise internetten erişimine sahip değildir. Bu yetersizliklerle beraber uzaktan eğitimden bir şekilde yararlanabilen öğrencilerimizin de dahil olmak üzere çok büyük bir öğrenim kaybıyla karşı karşıya olduğumuz açıktır. İktidarın salgın döneminde eğitim alanında ortaya koyduğu tercihler var olan fırsat eşitsizliklerinin daha da derinleşmesine yol açmıştır. Milli Eğitim